Evet, bir açılış yapın hocam.
Arkadaşlar hoş geldiniz bugünkü dersimize. Bugünkü konularımız Mustafa Kemal döneminde dış politika ve Mustafa Kemal döneminde iç politika işleyeceğiz. Bu anlatacağımız konular hem T Y T hem K P S S konusudur arkadaşlar. Bununla ilgili pekiştirmek için en az yüzer tane soru çözmenizi öneriyoruz. Evet, dersimize yavaş yavaş başlıyorum. Mustafa Kemal dönemindeki dış politika iki aşamada gerçekleşir. Birincisi Lozan'da kalan sorunların çözümü, İkincisi yeni dünya düzenine uyumdur. Bu konuda ilk çalışma Milletler Cemiyeti'ne giriştir. Normal şartlarda Milletler Cemiyeti A B D'nin önerisiyle bin dokuz yüz yirmide Paris Konferansı'ndan sonra kurulmuştur. Toplanma amacı dünya barışını sağlamaktır. Oysa Milletler Cemiyeti bu amacından sapmıştır. Sadece İngiltere, Fransa'nın çıkarlarını hesap eder duruma dönüşmüştür. Milletler Cemiyeti'nde yalnız beş devletin veto hakkının, itiraz hakkının bulunması demokratik değildir. Peki bu beş devlet hangileri diye düşünürsek kısaca şöyle kodlayabiliriz. Firça. Kimdir bunlar? Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, A B D. Eğer bu devletlerden herhangi birisi itiraz ederse diğer devletlerin yaptığı tüm çalışmalar boşa gider. İtiraz yürürlüğe girer. Peki Türkiye bu durumda ne yapmıştır? Mustafa Kemal bu dönemde dünya konjonktürünü dikkate alarak bin dokuz yüz otuz ikide Türkiye'yi Milletler Cemiyeti'ne üye yapmıştır. Amaç nedir hocam? Amaç şudur arkadaşlar. Bir, bölgesel sorunlara ve ulusal sorunlara çözümler üretmek. İki, yaklaşan Dünya Savaşı'nda kendine bir yer bulmaktır. Peki Milletler Cemiyeti'nin bize faydaları nerelerde olmuştur? Milletler Cemiyeti'nin en büyük faydasından birisi Hatay'ın anavatana katılması, Boğazların Türk yönetimine bırakılmasıdır. En önemli faydaları bunlardır. İkinci bir konu Balkan Antantı'dır. Burada dikkat edeceğimiz konu Balkan Antantı ile Balkan Paktı aynı şey değildir. Balkan Antantı bin dokuz yüz otuz dörtte Almanya ve İtalya'ya karşıdır. Balkan Paktı ise bin dokuz yüz elli dörtte Rusya'ya karşıdır. Balkan Antantı'nın kurulma nedenleri nelerdir? Balkan Antantı'nın kurulma nedeni Almanya'nın ve İtalya'nın saldırgan politikasına karşı İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Türkiye Cumhuriyeti batı sınırını korumak istemiştir. Özelliği ortak savunma anlaşmasıdır. Bu şu demektir: Balkan Antantı imzalayan devletlerden herhangi birisi saldırıya uğrarsa hep beraber savunma yapacaklardır. Kimdir bunlar dersek, Türkiye Cumhuriyeti, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'dır. Bu pakt savaş boyunca devam etmiştir. Ancak savaştan sonra dağılmıştır. Bu pakta benzer üçüncü bir pakt Sadabat Paktı'dır. Sadabat Paktı bin dokuz yüz otuz yedide kurulmuştur. Aynı şekilde Almanya ve İtalya'nın doğudan saldırmasını, yani sömürgeler üzerinden saldırmasını önlemek için düşünülmüştür. Türkiye Cumhuriyeti'nin doğu sınırını korur. Bu pakta kimler üyedir dersek, Türkiye Cumhuriyeti vardır, İran vardır, Irak vardır, Afganistan vardır. Özelliği diğeri gibi ortak savunma anlaşmasıdır. Herhangi birisinden birine saldırı olursa üyeler hep birlikte savunmayı düşünmüşlerdir. Bir diğer konumuz Mustafa Kemal döneminde iç politikadır. Mustafa Kemal dönemindeki iç politikanın ilk başlangıcı ikinci. T B M M'nin açılmasıyladır. İkinci T B M M'nin faaliyet gösterdiği dönem bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz yirmi yedi arasındadır. Peki hocam ne zaman görev başladı, neden başladı? Birinci T B M Kurtuluş Savaşı yıllarında yıprandığı için artı savaş sırasında yıprandı, artı görev süresi doldu, artı devrimlere karşı olanların bazılar, bazı kesimler hırslandığı için Lozan'a ara verilen dönemde T B M kapatıldı.
Masaüstü bilgisayarlarda internette şu an biraz etkiler. Masaüstü bilgisayarlarda internet aktiftir ya.
İkinci dönem, ikinci T B M açıldı. Peki birinci T B M ile ikinci T B M'nin ne farkı vardır? Birinci T B M bir ihtilal T B M'sidir. Mevcut düzene baş kaldırır. İkinci T B M ise İnkılap Meclisi'dir. Bu ne demektir hocam? Devrimlerin en hızlı olduğu, devrimlerin en hızlı olduğu dönem bu dönemdir. Peki bu T B M'nin faaliyetler nelerdir? Ülkemize neler kazandırmıştır? bir. Halifeliği kaldırdılar. iki. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasını onayladılar. Bir diğeri Takriri Sükun Kanunu çıkardılar. İsyancılara karşı Takriri Sükun Kanunu çıkardılar. Dördüncüsü, İstanbul'u işgalden, İngiliz işgalinden kurtardılar. Beşincisi, Ankara'yı başkent yaptılar. En önemli başarıları, en önemli faaliyetleri bunlardır.
Bir diğer konumuz iç politikada Cumhuriyet'in ilanıdır.
Evet. Hmm.
Türkiye Cumhuriyeti normal şartlarda bin dokuz yüz yirmide kurulmuştur. Ancak durumlardan dolayı ilk başta ismi verilmemiştir. Halk hazır olmadığı için, halk hazır olmadığı için Cumhuriyet ismi kullanılmamıştır.
Ha işte orada da o da onu demiştim.
Bu yüzden bin dokuz yüz yirmi üçe gelindiğinde Cumhuriyet ilan edilmiştir.
Aynı.
Böylece devletin adı, devletin yönetim şekli ve devletin rejimi belli olmuştur.
Tamam, mantıklı. Abi olmazsa bu dediğim gibi sonradan belki aynen oradakilere de olmazsa o zaman ne demişti?
Peki bu süreç nasıl ilerlemiştir?
O zaman şöyle yapalım. Ee, maaş meselesini bir yerden başlayalım.
bin dokuz yüz yirmide T B M başlangıcından itibaren Mustafa Kemal'in hep aklında Cumhuriyet fikri vardır.
Ee, hani
Bu yüzden değişik isimlerle değişik partiler ve gruplar oluşturmuştur. Müdafaa grubu zamanla isim değiştirmiştir.
ya yapılabilir de ben hani dediğiniz gibi bize falan istemiyoruz.
Halk Fırkası'na dönüşmüştür.
Daha yaparak belki olmazsa sonradan öbür türlü daha
bin dokuz yüz yirmide Halk Fırkası'na dönüşmüştür. Sonra diğer siyasi partiler kurulmuştur. Böylece halk iradesi hep ön planda alınarak en son bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'e geçilmiştir. Peki Cumhuriyet'in ilanından sonra ne gerçekleşmiştir?
nasıl yapalım? Kalsın. Sadece başvururken mesela şimdi e, böyle böyle Esin Hoca'nın, Büşra Hoca'nın şeyini birimiz bir yerden sadece.
Bu olaydan sonra ilk Cumhurbaşkanı, ilk Başbakan, ilk Meclis Başkanı ayrı ayrı belirlenmiştir.
Mesela e, istersen Esin Hoca'nın, Büşra Hoca'nın şeyini e, maaş anlamında ben başvururum.
İlk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal'dir. İlk Başbakan İsmet İnönü'dür. İlk Meclis Başkanı da Ali Fethi Okyar'dır.
Veya sen başvur, ben başvururum. Başlayarak daha doğrusu. Büşra Hoca, Esin Hoca.
Üçüncü konumuz arkadaşlar halifeliğin kaldırılmasıdır.
Ee, Esin Hoca normalde bizde de var ya, onu o zaman Esin Hoca ben mi başvuram o zaman?
Evet, bunun gelişimi de şöyle olmuştur arkadaşlar.
Esin Hoca normalde sigortası bizde daha çok var.
bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılmıştır.
Esin Hoca
Ancak halk hazır olmadığı için halifelik bir sonraya eklenmiştir. Yeni seçilen halife Abdülmecid Efendi'dir.
ben de
Abdülmecid Efendi
İnsan başvurularını da iptal etmeyelim.